Merhaba arkadaşlar, ben Efe Efe. Bugün Minecraft Pocket Edition'da size hayvan volkanı yapmayı öğreteceğim. Gördüğünüz gibi bu şekil yapmanız lazım. Bu şekil. Şu ortasını boş bırakırsanız iyi olur. Buraya istediğiniz hayvanları doldurun. Bakın. Zaten hayvanlara yaklaşamıyorsun. İtiyor seni. Uf. Ha, şurayı boş bırakın yaparken bir blok. Sonra koyun. Ve bekleyin. Birazdan volkanımız hazır olur. Woohoo! İnek sıkıştırdı. İnek sıkıştırma. Ama piklerle yapınca daha iyi oluyor, size söyleyeyim. Ben piklerle yaptım. Piklerle daha güzel. Evet arkadaşlar, ben Efe Efe. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.